Sanayi kenti Kocaeli geçen yıl yüzde doksan üç virgül otuz dörtlük vergi tahsilatıyla birinci oldu. Kocaeli Vergi Dairesi Başkanı Vekili Kadir Koşucu gazetecilere yaptığı açıklamada il genelinde iki bin on ikideki seksen dokuz bin olan mükellefin geçen yıl doksan altı bine çıktığını söyledi. Ülke genelinde geçen yıl toplanan üç yüz yirmi altı milyar liralık vergi gelirinin kırk milyar beş yüz milyon lirasının Kocaeli'den tahsil edildiğini aktaran Koşucu, bunun vergi gelirlerinin yüzde on iki virgül altmış sekizini oluşturduğunu kaydetti. Koşucu, önceki yıl yüzde yedilik vergi tahakkuk oranının bu yıl yüzde on iki virgül doksan dörte ulaştığını da belirtti. Kocaeli'nin topladığı vergilerle harcamalarının diğer illerle mukayese edilmesinin çok doğru olmadığını vurgulayan Koşucu, kentteki mükellef yapısı ve kamusal anlamdaki ölçek büyüklüğüyle diğer illerle aynı olmadığını dile getirdi.